Yeni bölümünde yaşanan sorunlardan sonra Songül en son Tülay ve Zeynep'ten özür diledikten sonra Halil kolay kolay Songül'ü affetmeyecek ve bu yaptıklarını asla yanına bırakmayacak ve her zaman gözü onun üzerinde olacak. Ve Songül de Gözde'nin kendisine yaptıklarını asla unutmayacak. Ve ileriki bölümlerde Gözde'nin bir açığını bulup bundan sonra kendisinden uzak durması için elinden geleni yapacak. Gözde her ne kadar Tülay'a yakın olmaya çalışsa da Tülay Gözde'den asla hoşlanmayacak. Çünkü Gözde'nin de bir işler çevirdiğini anlayacak ve yeni bölümlerde Gözde her ne kadar Zeynep ile Halil'e yakın olduğunu göstermek istese de Zeynep asla Gözde'den hoşlanmayacak. Çünkü Gözde'nin her zaman Halil ile kendisinin arasına girmeye çalıştığını anlayacak. Ve Halil en son cüzdanını bulan çocukla konakta fazla ilgilenmeye başlayacak. Çünkü o çocuk Halil ve Zeynep'i anne babası olarak görecek. Ve bu çocuğun kim olduğunu Halil yeni bölümlerde araştıracak. Fakat ailesine asla ulaşamayacak. Ve şimdiye kadar bu çocuğu arayan kimsenin olmadığını görünce bazı şeylerin ters gittiğini anlayacak. Gözde ise o çocuğun konağa gelmesiyle Zeynep ile Halil'in birbirlerine daha yakın olduğunu gördükçe kıskançlık krizleri geçirecek ve yeni bölümlerde Gözde de o çocuk hakkında araştırmalar yapacak. Çünkü Gözde'nin tek amacı o çocuğun bir an önce konaktan gitmesi. Böyle giderse Zeynep ile Halil'in asla ayrılmayacağını anlayacak. Ve yeni bölümlerde artık Halil Zeynep'in o çocuğa ne kadar iyi baktığını gördükçe Zeynep'i daha çok sevmeye başlayacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.